peynir tabağı. Ah! Meyve kasesi. Ah! Jambonlu sandviç. Aperatiflerle başa çıkabildin. Peki ana yemeğe karşı ne yapacaksın bakalım? Ah! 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 Yalan sanım. Bakalım gerçek kimliğin neymiş? Büyük fıstık ezmesi. Evet, beni yakaladın aynasız. O tarihte fıstık ezmesi olmalı, şöyle değil. J ve F e denmiyor, F e ve J deniyor. Evet, jüriye anlatırsın ve şimdi şu jöleyi... Hayatta olmaz tatlım, bu jöle bir yere gidemez. Tuzakmış. Tabii tuzak olacak. Ben de ağırlık dolu bir asansör gibi düştüm tuzağa. Ay, eyvah! Artık işini bitirme vakti geldi. Parçacıklı stilde. Bir şey unuttun galiba. Ha. Benim başım asla sıkışmaz. Ha! <Gülüyor> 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 o rafta ne zamandır bekliyorum haberin var mı? Son kullanma tarihimiz yaklaşıyor. Onunla işimiz bittiğinde yıldızları sayacak. Ve gök uşaklarını. Olamaz. Öfkeli gevrekleri nasıl durduracağız şimdi? Uhu, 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 uhu. Haklısın. Gevrekler. Süt dökmüş kediye dönmeyin bakayım. Ay ya. Olamaz, olamaz. Ben bir şeyin yok benimle kal şöyle. Benimle kal şöyle. Jöle. jöle. Oh, Sonunda rahatladım. <laughs> Olamaz. Hayır. Ürünlerim bitmiş. Süren <laughs> doldu. Şeref için. <gülüyor> hey! <gülüyor> Ha, dışarı. Sizlere ünlü dünya yemeğimizi takdim ederim. Dolapta bulduğumuz şeyler güveci. Üstüne renk katsın diye portakal koydum. İşimiz bitti. <laughs> Bu yemek. Nefis olmuş, bayıldım. Saniye. Evet, bu tallı gevreklerin yavan kuru karışımı ve fıstığın ezmesi, bu, bu mükemmel. Şu altındaki çıtır şeyin ismi nedir peki? Aa, tabak. Nefismiş. Aa, paçayı kurtardık mı ya?